Size merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.